3000 yıllık bir höyüğün defineciler tarafından zarar verilmesiyle alakalı bir haberle devam edelim.
Elazığ'da geçmişi 3000 yıla dayanan Hıdırbaba Höyüğü, kaçak defineciler tarafından farklı zamanlarda yapılan izinsiz kazılarla zarar gördü. 6 yıl önce birinci derecede arkeolojik sit alanı olarak ilan edilen höyükte kaçak kazı yapılanlarla ilgili yapılan çalışmalarda şu ana kadar jandarma ekiplerinin 7 kişiyi yakaladığı öğrenildi. Merkeze bağlı Hıdırbaba köyünde bulunan ve Diyarbakır Kültür Varlıklarını Koruma Müdürlüğü tarafından koruma altına alınarak 2014 yılında birinci derecede arkeolojik sit alanı ilan edilen 3000 yıllık höyüğe kaçak kazı yapanlar zarar verdi. Definecilerin izinsiz kazı yaptığı tarihi höyükte biri 4 metrelik, diğeri ise 2 metrelik çukurların açıldığı öğrenildi. Durumun fark edilip jandarmaya bildirilmesi üzerine bölgede sürekli tedbirler alındığı ve şu ana kadar 7 şahsın yakalandığı bildirildi. Farklı tarihlerde yakalanan 7 şahıs hakkında gerekli adli işlemin yapıldığı aktarıldı. Urartular döneminden kaldığı değerlendirilen höyüğün turizme kazandırılması için köy sakinleri arkeolojik kazı yapılmasını istediği bildirildi.